Seni öldürdüğüm yerde.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Half-Life dışarıda oynuyoruz amına koyayım.
Ya aptal. Aa, bir şey buldum.
Bana aptal diyor.
Bunlar ne?
Onlar şey sivri silah, patlayıcı. Hani alamıyorum. Eğilip zıplayacaksın oraya. Zıpladığında eğileceksin oraya. Öyle. Öyle arkadaşlar, duyuyor musunuz? Öyle diyor. Bu arada arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Half-Life oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yanımda Tunç var arkadaşlar.
Aha.
Ana bunun ölüsünde silah çıktı.
Heh.
Herifin ölüsünden silah çıktı.
Neredesin?
O çok komik oğlum. Aa, bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap.
Göster kafayı, göster kafayı yapayım. Aynı yerden bir daha gel. Oha!
<laughs> Vurdum bir tane de, bir de göremiyorum ya. Kapkaranlık gözüküyor bana.
Aşağı indim ben.
Aferin, iyi bok yedin. Gözük bana, gözük bana.
Lan durdu durdu. Ben gelmem ki oraya mal.
<laughs> Gel oğlum, ne korkuyorsun?
Aa lan şey var orada. Sen şeyle sıkıyorsun.
Onu sıkıyor.
Dur geliyorum dur.
Asiktir. Oradan niye geliyor lan?
Dur. Kaç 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 kaç. Gözükmüyor hiçbir şey.
<laughs> Mesut komiserin silahını aldım arkadaşlar.
Bekle füze alacağım sıçacağım abi.
Gördün mü onu sen? Çok iyi değil mi?
He.
<laughs> Ölüsü burada. Of, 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 of.
Aa yine aldım Mesut komiseri.
Mesut komiser ederim seni. Neredesin? Bana bir yer tarif et, hemen geleyim oraya. Biliyorum zaten haritayı.
Ben geleceğim dur.
Aynı yerdeyim. Kesin sen yukarıdasın bence. Çünkü hep yukarıda doğuyorsun.
Dur sen.
Bir de ben aşağıdayım, yukarıda doğma ihtimalin yüksek. Yine aynı yerlere bakıyorum, yoksun.
Senin beni öldürdüğün yerdeyim.
Bak senin aldığın yeri aldım. Nasıl alacağım dediğin yeri.
Ya o gelsene o taramalı olan yere.
Bir dakika.
Oğlum bu mükemmelmiş lan.
Tabii oğlum. Ancak bir şey söyleyeyim.
Sen kesin.
Bana sıkamayacaksın.
Oha.
Ayağına sıktım, ayak fetişçisi.
Lan kaçamıyorum.
Kaç canım var?
100.
Ya he he, inandım amına koyayım. Sabahtan beri sıkıyorum. Kan akıyor, kan kan, nasıl yüz?
Neredesin sen?
O medkit medkit. Alamıyorum. Ne sıkıyorsun lan?
Oğlum öl artık.
Senin canın kaç? Benim de 20'ydi.
<laughs> Ez, çerez, mayonez, suarez.
Füze alayım da o patlatayım. Sen de. Sana füze patlatacağım.
Oğlum silah yok ya. Ben şey kullanıyorum şu an.
Bu silahların yerini ezbere bilmen lazım bu kamp oyunda.
Şu an can alıyorum. Fist, kit.
Bakayım, basılı tutacaksın.
Basıl biliyorum oğlum.
Evet tamam, aferin sana.
K modundan.
Aferin sana.
Aldım Mesut komiseri silahı.
Yapamıyorum oğlum ya, bana bir şeyler oldu.
Benim zırhım da var bu arada.
Kaç?
30.
Ne olacak oğlum 30'dan?
Seni az önce o sayede aldım. Canını da fullledim hatta. Canım full 30 zırhım var.
Aldım füzeyi, sıçtım. Ağzına sıçtım.
Yukarıda mısın?
Yukarıda falan değilim kardeşim ben.
Benim seni öldürdüğüm yere gel.
Ben Mesut komiserim.
Benim seni öldürdüğüm yere gel. Neyle vurdun?
Füzeyle. Dibindeydim, aşağı bakıyordum. Bence aşağıda doğacağım sefer ya. Hislerime güveniyorum.
Oğlum orada durmadım ki. Hep farklı bir yerde durdum.
Sınırsız bir de bu. Of. Ses geldi, sıçtım.
Mal.
Canın azaldı mı?
Yo.
Nasıl yo, benim canım azaldı amına koyayım.
Yedin mi? Yedin mi?
Canın kaçtı ya.
<laughs> Canım 38. Nasıl HS attım ama?
Oo, benim de 30 olacak. Mesut komiser. Bir daha aynı yerden HS at da göreyim seni.
Yukarıda gel bak. Neredesin?
Neyse füze alacağım, boş ver.
Neredesin oğlum?
Füzenin oradayım işte. Gel de kafana füze sallayayım.
Dur mermi yok dur.
Ben seni tahmin ediyorum nerede olduğunu.
Aldım patlayıcı mermileri. Seni öldürdüğüm yerdeyim.
Aynen burada sikiz.
O yukarıdayım.
Gördün mü beni?
Koş koş. Kaçamadım ya. Sen.
Patladın. Niye, güzel miydi?